Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda turizm sektöründe içerik pazarlamasının restoranlar ayağını çekiyoruz Dilşah'la birlikte. Otellerin en önemli alanlarından, alakart restoranlarından atıştırmalık snack barlarına kadar içeriklerde nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle resort otellerde hangi aşamaları baz alıyoruz? Hep birlikte bunu konuşacağız.
Haydi başlayalım.
Evet, şimdi restoranlar olarak <laughs> Şimdi otellerin restoran bölümlerinde tabii ki de birçok farklı mutfakta restoran çeşidi var. Bu restoran çeşitlerini soracağım Dilşah sana. Ve bir de oteller için aslında bu restoranlardan hangileri en önemlileri oluyor ve bu nasıl konumlanıyor, bunu konuşabiliriz.
Aslında bu çok güzel bir soru Zeynep ve otelin büyüklüğüne göre buradaki çeşitliliğimiz artabilir ve azalabilir. Bazı otellerde özellikle büyük şehirlerde yer alıyorlarsa alan olarak çok büyük bir alana yayılamamışsak hani arazi kapasitesi olarak ve biraz daha belki bir apartman otelinden bahsediyorsak tabii ki restoran adetimiz ve burada da çeşitlilik de farklı türler, farklı kültürlere ait lezzetler de belki azalabilir ama eğer büyük resort otellerden bahsediyorsak, çok fazla, çok büyük metrekarelere yayılmış otellerden bahsediyorsak burada hem bütün çeşitliliği içinde barındıran bir ana restoranımız oluyor genelde. Bir de farklı farklı kültürlere ait, farklı tatlara ya da cuisine dediğimiz aslında mutfak sanatlarına ait restoranlar olabiliyor. Bunlar genelde alakart restoranlar oluyorlar ve ücretli alanlar olabiliyorlar. Yani her şey dahil konseptlerde bile misafirlerin burada bir akşam yemek yemesi için rezervasyon yaptırmaları ve ücret ödemeleri gerekebiliyor kişi başı bir fiyatta. Bu tarz durumlarda da aslında dikkat edilen ve ön plana çıkarılmak istenen alanlar da bunlar oluyorlar. Biz de içeriklerimize bu alakart alanlardan başlamayı seviyoruz açıkçası. Biraz da hikayeleştirebildiğimiz de yerler oluyor. Neden hikayeleştiriyoruz? Belki biraz bundan bahsedebiliriz.
Ya bence şey de değinebiliriz burada tabii. Bu restoranların hani normal resort otellerde bile ekstra ücretli olduğundan bahsettik. Onun nedenini çok kısa anlatabilirim. Mesela işte bir Japon mutfağıyla alakalı bir orada restoran var ve özellikle Japonya'dan gelen usta şefler, Michelin yıldızlı şefler burada hizmet verdiği çeşitli şovlarla birlikte tariflerini sunduğu bir alan olduğu için burada aslında özel bir deneyim yaşamış oluyorsunuz ve orada yokken sanki oradaymışçasına.
<laughs> Ya yani Nina. Nina. Otur, otur. Oturuyorsun. Oturuyorsun. Yat şimdi. Yatıyorsun, tamam. Sakin duruyorsun ya. Video çekiyoruz ya. Yer yapmaya çalışıyor kendine.
Ay bu kadar mükemmel. Gel şu kafası. Bana gözüm oraya gidiyor. Çok kötü oluyor. <laughs>
Ya bu benim hayatımın özeti, anlatabiliyor muyum yani?
Evet, kısa bir köpek arası verdik ve Nina da bizimle birlikte videoya dahil olmak istedi. Şimdi Japon mutfağına geri dönüyoruz. Burada sanki siz Japonya'daymışsınız gibi hissettirildiğiniz için çok özel bir ambiyans var. İç dekoru, sunumlar, özel şovlar, usta şefler, Michelin yıldızlı şefler. Bunların hepsini topladığınızda aslında bir deneyim elde etmiş oluyorsunuz ve bunun da mutlaka aslında ücretini hak ettiği bir serüven diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki restoran içeriklerini hikayeleştirmeden bahsetmiştik Dilşah. Orada nasıl bir şey izliyoruz?
Aslında burada direkt Zeynep'in söylediği bu entertainment, bir yemek yemekle beraber aynı zamanda bir deneyim elde etme tarafı bizler için önemli. Çünkü hikayesi olan taraf da burası. Ve bunu şimdi rakiplerimizden ayrışmak olarak düşündüğümüzde hem SEO uyumlu içerik evet çıkarıyoruz buralarda. Kullandığımız bazı anahtar kelimeler var ama hem de bir marka konumlandırması yapıyoruz ve aynı bölgede yer alan belki de yüzlerce otel arasından bizim farkımız neyi ortaya koymak çok önemli. O yüzden bu entertainment içerisinde, deneyim içerisinde nasıl bir fark var ve bu bizim otelimizin konumlandığı noktada nasıl dile getirilebilir? Biz burada özel bir çalışma yapıyoruz aslında ve bu içeriklerde olabildiğince belki restoran alanlarının adında bile bir özel atıf olabiliyor, özel bir hikayesi olabiliyor. Bunlara da yer verdiğimiz ve günün sonunda insanların web sitesinde burayı okuduklarında ya ben burayı mutlaka deneyimlemeliyim, bu otelde konaklamaya gittiğimde burası benim için mutlaka görülmesi gereken bir yer ya da hatta belki sadece onun için de bir tercih olabilir yani oradaki deneyimi elde edebilmek için. Çünkü bu raddede ve büyüklükte gerçekten alanlar açan oteller de var bildiğimiz. O yüzden bu alanları hikayeleştirmek, biraz diline ufak romantizmler katmak önemli diye düşünüyoruz.
Bunu her markaya özgü yapmak da çok zor bu arada. Yani hikayeleştirme deyince insanların aklına ilk şey geliyor. İşte çok ünlü bir ürünleri var. Çok meşhur oldukları, iyi oldukları bir tarif var. Sanki oradan tutup hikayeleştirilebilirmiş yalnızca gibi bir düşünce var. Bu çok yanlış. Direkt aslında otelin orada bütün ambiyansını, bütün duruşunu deneyimleyip bir hikaye ortaya çıkarmak da burada aslında bizlerin işi oluyor. Yani illa tabii ki de özel şefler, özel menüler, ambiyans bunlar çok çok önemli. Ama hikayeleştirmenin, romantikliğin Dilşah'ın dediği gibi yapılmasının birçok yolu var burada. Bizler de zaten bunun için buradayız.
Şimdi bu bahsettiğimiz alanlar aslında gün boyu hizmet de verebiliyorlar ya da alakart deyince de aklımıza biraz daha akşam oturup yemek yemek, biraz daha böyle özel, intimate hatta formal diyebileceğimiz, çok da beach kıyafetlerimize aslında girip çıkamayacağımız alanlar da olabilirler. Eğer bu alanlar geniş alanlarsa ve gün içerisinde konsept değiştiriyorsa da biz bunu web sitesinde farklı alanlarda görebiliyoruz. Yani tek bir X restoranını sabah beach club olarak görüp ya da sabah işte kahvaltı sunan bir yer olarak, öğlen beach club olarak, akşamları alakart bir restoran olarak görebiliriz. Böyle olur da eğer farklı sayfalarda bunlara yer verilecek olursa zaten SEO açısından uyumlu olacak olan da her URL için özgün başka bir içerik çalışmak olacaktır. Aynı zamanda da orada verilen hizmetin, o saatler arasında verilen hizmetin özellikleri neyse bunları ön plana çıkarmak olacaktır. Bu noktada dikkat ettiğimiz şeyler arasında mutlaka saat ve sunulan aslında gıda ürünleri değil mi? Neler veriliyor o saat aralığında? Bunlar mutlaka var.
Kesinlikle, yani burada mesela örneğin sadece sabah kahvaltı veren bir yerin akşam 5'te bir çay gözleme saati gibi şeyleri de olabiliyor mesela. Ama mesela 6'da kapanıyor ya da alakart restoranlara sadece işte 19-22 arasında belki rezervasyon yaptırılabiliyor. Yani bunu kullanıcıya çok iyi anlatmak lazım. Hepsi aynı yerde ama saatleri ve konseptlerinin farklı olduğu birçok böyle tür var. Yani aynı anda plajdan çıkıp bikininizle gidemeyeceğiniz ama akşam yemeğine de böyle şey gelemeyeceğiniz, yani oradaki ayrımı çok güzel aktarmak gerekiyor gerçekten misafirlere.
Gidemiyorum.
Rezervasyon için aşağıda çıkan mail adresine Evet, restoran içeriklerinde tabii ki de belli bir kurguda ve konsepte ilerliyoruz. Yani bize verilen, marka tarafından verilen bilgiler doğrultusunda. Peki içeriklerde en çok neyi görmek istiyoruz ve kesinlikle olmaması gereken şeyler neler? Bunları ayırabilir miyiz?
Şimdi öncelikle gıdadan bahsediyoruz. Bir restoran içeriğinde bir köpeğin <laughs> olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama video içeriğimizde var. İçeriklerde nelerden bahsetmiyoruz? Öncelikle tabii ki burada markadan aldığımız briefing bizim için çok önemli. Yani onlar zaten lütfen şundan bahsetmeyelim, bundan bahsetmeyelim dedikleri herhangi bir şeyi biz not ediyoruz. Ama genel anlamda karşılaştığımız şeylerden biri zaten ücret bilgisi. Bunu hiçbir içerikte vermeyi tercih etmiyoruz. Yani hiçbir tür içerikte, kategori ürün içeriklerinde dahi. Çünkü fiyatlar, ücretler bunlar değişkenlik gösterebilen şeyler ve web sitesi içeriği dediğimizde çok uzun soluklu bir içerik. Uzun süre web sitenizde duracak içerikler aslında. Bu sebeple herhangi bir misafirin ama burada şöyle yazıyordu, siz benden bunu talep ettiniz dememesi gerekiyor. Bu şekilde yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için mutlaka ücret bilgisini paylaşmamaya özen gösteriyoruz. Ama şunu isteyen markalarımız oluyor. Eğer alakartlarımız ya da bu restoran alanı ücretli bir yerse ya bunu belirtelim diyorlar. Çünkü bu sefer de misafir ama böyle bir ibare yoktu. Ben burada gelip yemek istiyorum. Hani bunu neden baştan söylemediniz diyebilir. Kullanıcı deneyimi her web sitesinde çok önemlidir biliyorsunuz. Bu sebeple bazen bunlar web sitesindeki tasarımda yer alabilen kartlar olabiliyor ya da içeriğin içine de dahil edip hikayenin arasında ya da sonuna doğru bunlardan bahsedebiliyoruz. Bunun dışında menülere direkt yer vermiyoruz. Yani aslında hem fiyat hem de tek tek şu ürün var, bu ürün var gibi değil de orada aslında senin de uzmanlığın oluyor Zeynep. Hani nasıl bazı imza belki dişlerden, hani imza tariflerden aralarda mı bahsediyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Ya imza tarifleri her tabii ki de restorana özgü böyle şeyler mutlaka oluyor ama biraz çatıdan alıyoruz oradaki şeyi. Yani bir alakart Peru mutfağına özgü bir sunum varsa, bununla ilgili tarifler varsa tabii ki de Peru mutfağının en başrol yemekleri orada mutlaka olacaktır. Hani bunlardan tabii ki bahsediyoruz ama genel olarak spesifik olarak işte şu tatlı var, bu salata var. Hani bununla ilgili şeylere çok böyle yer vermemeye çalışıyoruz çünkü bunlar değişebilir. Tabii ki de başrol yemekleri burada yer alıyor ve bununla ilgili şeyler söyleyebiliyoruz ama dediğim gibi yani spesifik olarak menüde yer alan şeylerden bahsedemeyiz. Çünkü menü değişebilir, menü güncellenebilir, ekleme çıkarma yapılabilir. Bunu birazcık daha çatıdan düşünüp sıcak başlangıçlardan Peru mutfağına özgü lezzetlere kadar gibi genel yargılarla anlatabiliriz. Tabii ki de burada marka tarafının çok spesifik olarak istediği yer verilmesine talep ettiği bir bilgi varsa ve değişmeyecekse ya da güncellenmesinin <laughs> sözü veriliyorsa bununla ilgili eklemeler de mutlaka yapabiliriz. Ama Dilşah'ın dediği gibi yani menünün aslında içeriğine çok girmiyoruz. Bu genelde bir QR kodla ya da bir linkle oraya eklenmiş oluyor. Zaten misafirler oradan görebiliyorlar. Biz birazcık da o mutfağın o otel yorumunu orada ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi bir otelin tabii ki de en önemli restoranı için ne diyoruz? Ana restoran. <laughs> <laughs> Bölmüş gibi oldu.
Yok yok, ben bana soruyormuşsun gibi geldi, tutamadım içimde.
Ana restoranda hangi mutfaklar var? Birçok farklı köşe olabilir. İşte yine alakart gibi bir ayrım olabilir. Yani Japon mutfağı olabilir, işte başka bir Türk mutfağı olabilir, farklı mutfaklar olabilir. Bunlar tabii ki de alakart mutfaklar gibi çok geniş bir sunumda yer almayacaktır. Yine lezzet olarak tabii ki de hani birbirine yakındır ama orada sunulan deneyimin aynısı burada yok. Ancak ana restoranda da mutlaka her kültürü temsil eden bir köşe yer alıyor. Aynı zamanda mutfak çeşitlerinden ziyade yaş gruplarına göre de çeşitlendirmeler var. Çocuklar için özel barlar oluyor. Meyve yiyebilecekleri, çeşitli sağlıklı gıdalar tüketebilecekleri ya da bebekler için çeşitli mama standları oluyor. Yine birazcık daha böyle işte vegan beslenen, farklı beslenme türüne sahip insanlar için çeşitli barlar, büfeler oluyor. Ana restoran aslında ne kadar çeşitli ve farklı yaş gruplarına göre dağılırsa aslında bir otelin yani ne kadar kapsamlı bir hizmet verdiğini de burada görebilmiş ve deneyimleyebilmiş olabiliyorsunuz. Tabii ki de oturma tarafında da çeşitli ayrımları var ana restoranın.
Bu arada bu konuda bahsettiğimiz mama kelimesi özellikle Nina'nın ilgisini çekti sen anlatırken Zeynep. Sana bakıyordu o sırada. Burada mesela oturma düzenlerinde farklı odacıklar olabiliyor. Ana restoranın aslında oturma alanı da, çünkü burası sonuçta belki de tüm kapasitesini kaldırabilmesi gerekiyor otelin, yani o anlık misafirinin. Bu arada alakartlardan farklı olarak şunu da söyleyebiliriz. Dediğim gibi burada deneyim yok ancak açık bir büfe konsepti var. Herkese istediğinden dilediği kadar alabiliyor ve sınırsız şekilde bunlar yenileniyorlar gibi düşünebiliriz. O sebeple aslında en çok tercih edilen, her zaman sabah öğle akşamda uğrak alan olan bir bölge burası. Çok da kalabalık olduğunu, özellikle de bu yemek saatlerinde, peak hour'larda çok da yoğun olacağını düşünüyoruz. Bu oturma düzeninde de farklı odalarda mesela adult bölümleri olabiliyor bazılarında. Bu çok önemli çünkü aile konsepti olan otellerde tabii ki çocuk popülasyonu çok fazla oluyor. Ancak orayı sadece yetişkin tatili olarak da tercih eden misafirler oradaki gürültüden ya da kalabalıktan rahatsız olabilirler. Bu sebeple onlara özel ayrılmış bir alan olması da artılardan biri. Aynı zamanda yiyecek bölümünde çocuklara ait yiyecekler olduğundan bahsettik. Oturma alanında da çocuklara ait böyle eğlenceli küçük renkli masaların olabileceği alanlara da yer verilebiliyor. Yine kapalı ve açık alanları olabiliyor. Bunları neden bahsediyoruz? Çünkü bunlar yine içerikte görülmesini ya da böyle bunları motomot bilgiler olarak verdiğimiz değil de belki ufaktan hikayeleştirdiğimiz şeyler olarak aralara serpiştirdiğimiz bilgiler gibi düşünebilirsiniz. Özellikle açık alanında eğer bir dekorasyon anlamında, kapalı ve açık alanında dekorasyon anlamında bir farklılık varsa, açık alanında herhangi bir doğa parçası, bir göl, deniz, herhangi bir şey varsa bunları da mutlaka içeriklerimizde yer vererek böyle renklendirmeye özen gösteriyoruz.
Son olarak da tabii ki de atıştırmalık snack barlarımıza geldik. Burada da tabii ki de bir restoran konsepti yok. Yani böyle biraz daha ayaküstü lezzetler gibi diyebiliriz burada. Siz plajdan çıkıyorsunuz. Çok plaja yakın, yine havuza yakın, ana havuza yakın çeşitli ufak barlar ve restoranlar oluyor. Bunların tabii daha böyle yüksek oturma gruplarında ya da böyle daha samimi arkadaş gruplarında sokak lezzetleri tarzında ve havasında oluyor birazcık. Ambiyans olarak da zaten hep açık havada. Orada çok hızlı tüketebileceğiniz böyle atıştırmalık lezzetler. Yine çeşitli hamburgerler olabilir, işte taco Takolar olabilir, farklı mutfaklara özgü şeyler de olabilir. Ama snack barlar genelde çok fazla böyle mutfak mutfak ayrılmıyor kendi aralarında. En en önemli özellikleri sahile, plaja, denize, suya yakın olmaları ki bikiniyle mayonuzu da direkt hemen sudan çıkıp orada bir şeyler atıştırabilmeniz amaçlanıyor.
Olmaları. Bu snack restoranlar dediğimiz alanlar aslında snack bar olarak da geçebiliyorlar. Bir de snack bar olmayıp direkt bar olan alanlarımız da var. Çok kısa belki onlardan da bahsedebiliriz. Bu barlarda da genelde zaten içki türevleri, alkollü ya da alkolsüz içkiler servis ediliyor. Bunun yanı sıra da ufak atıştırmalıklar, yemek gibi değil de biraz daha böyle abur cubur gibi düşünebileceğimiz atıştırmalıkların verildiği alanlar oluyor. Bu barlarda da eğer içerikleri hazırlarken birbirleri arasında bir farklılık varsa, belki dizaynında ya da atmosferinde, bulunduğu konumda, işte Zeynep'in dediği gibi sahile yakın mı? Yoksa belki de otelin üst katlarında çok güzel panoramik bir manzarası olan bir barda olabilir. Hani buralarda ön plana çıkarmak istediği markanın özellikler neyse bunları yine brieflerle alıyoruz ve bu bar içeriklerinde bunlara yer vermeye özen gösteriyoruz. Genelde aynı türden alkoller her yerde servis ediliyor. Alkollü ya da alkolsüz içecek servis ediliyor ancak menüde ya da sundukları şeyde bir farklılık varsa mutlaka ona da yer vermeye özen gösteriyoruz.
Tabii ki de otellerin ana restoranları ve alakartları, barları dışında aslında biraz daha böyle tatlı mekanları da var. Onları unuttuk sanki.
Bir şeker düşüyor gün içerisinde. O kadar yüzmek, o kadar yemek. İnsanın canı bir tatlı istiyor. Bazen böyle şekere doğru gidiyoruz direkt. Bazen meyveler tercih edebiliyoruz. Bunlar için de aslında otelin farklı alanlarında konumlanmış patiseriler olabiliyor. Burada özel çikolatalarla artık orada ön plana çıkarmak istediğimiz hikaye yine neyse bunu markadan öğreniyoruz. Burada yine bu tatlıların bir özelliği olabilir. Belki Michelin yıldızlı şeflerin elinden çıkmış olabilir. Bu çikolatalar vesaire yurt dışından getiriliyor olabilir gibi. Ya da sonuçta günün sonunda bütün bu bahsettiğimiz restoranlar Türkiye'de yer alıyorlar ve belki Türk kültürüne ait önemli tatların ve tatlıların çıktığı bir alanda olabilir. Bunların mutlaka altının çizilmesine özen gösteriyoruz. Bunun yanı sıra biraz daha manav tarzı ya da böyle meyve, belki smoothie, sağlıklı atıştırmalıklar, böyle vitamin barlar vesaire olabilir. Daha zinde kalmak isteyen insanların da atıştırmalık olarak ya da şeker tatlı olarak tüketebilecekleri besinlerin olduğu alanlar da oluyor. Bunlar belki spa bölümüne yakın olabilir, belki beach bölümüne yakın olabilir. Bunların hepsi ayırt edici özelliktir. Bunları öğrenip içeriklerde yer vermeye özen gösteriyoruz.
Bugünkü videomuzda turizm sektöründe içerik pazarlamasının restoran ayağını konuştuk Dilşah'la birlikte. Tabii ki de büyük otellerde restoranlar gerçekten çok çok önemli. Her otelde olduğu gibi büyük otellerde daha da önemli. Alakart restoranları konuştuk, ana restoranı konuştuk, snack atıştırmalık barları konuştuk ve tabii ki de otelin böyle bir food kiosk gibi bir alanı varsa bununla alakalı çeşitli patiseri ve manav içeriklerini konuştuk. Biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.